Arkadaşlar Defne ve Emre okula gitmiş onlar, tamam mı? Sonra bomba patlıyormuş <laughs> bu evde. Kızımı hemen yıkadım, neyse devam. Kızımı hemen yakalım. <laughs> Kızım çabuk giy, çabuk giyin. Tamam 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 tamam. Çocuğum çabuk. Ay, biberonunu alalım, dur. Çabuk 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 çabuk. Çocuğum bomba patlıyor, bomba patlıyor, bomba patlıyor. Arkadaşlar şimdi de söyleyeyim. Emre ile Defne okula gitmişler ama Emre yaramaz olduğu için hiç kitap almamış. Ve Defne almış o akıllı olduğu <laughs> için. Neyse devam. Ay, bomba patlıyor. Ne? <laughs> Evet, herkes kenara çekilsin. Herkes <laughs> dışarıya çıksın. Çabuk. Lan daha ne istiyorsunuz? Çabuk. Çabuk. Lan ben kaldım. Lan bir dur. Ya. Aa, bir dakika. Bomba gitti. Aynen bomba gitti hadi. Ödüm patladı ya. Ne yapayım, bomba patlıyordu ya. Ne? Pat. Ödüm patladı. Bomba patlıyor. <laughs> Espri yaptım galiba anneme. Annemin de ver. Neyse. Balıklara yemini ver. Yemini ver. Tamam. Tamam tamam tamam. Al, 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 al. Hiç aç değilsiniz değil mi? Anneciğim şimdi sen ona biberonunu verirsin. Sen de oyuncak oynarsın. Tamam mı dede? Baba. Tamam. O iş bizde. Aynen. <laughs> Gözüm kanamaya başladı biliyor musun? Ne? Dur bir dakika. Gözünü kapattım şimdi ben sana bir şeyler yapıyorum, tamam mı? Gözünü suya sokacaksın, tamam mı? Tamam tamam. Tamam oğlum. Gözün. Ben de o sırada başka bir şeyler yapacağım. Ah, gözünü suya sok. Tamam sokuyorum. Sokuyorum. Suyu içtin sen, sokmuyorsun. Tam sokuyorum. Döktüm bile. Dökmüş ya. Direkt dökmüş yani. Daha ne yapacağız şimdi? Şey ya. Biz oturduk değil mi? Tamam. Al evladım. Çok güzel. Al bakalım. Onu da içeyim. <laughs> Ay duyun. Midem bulandı. <laughs> Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ne oluyor bana? Bana ne oluyor?
Biz de haber izleyelim. Ay, haber de çok sıkıcı ya. Ben haber izlemeyeceğim. Siz izleyecekseniz izleyin. Evet, izleyeceğiz. Arkadaşlar <laughs> 3 dakikaya video yaptım şu an. Elini tutayım dur, bir şey yapacağım. Götüreceğim bir şey, seni götüreceğim. Ay, inşallah beğenir. Mangal yapacağız. Ama ay arkadaşlar reklam girdi. Özür dilerim. Ay ay. <laughs> Ya mangal yapacağım. Bana tavuk ver. Ama ilk önce romantik yeme. Ben cupcake istemiyorum ki, ben ikisini de istiyorum. Al bakalım. Sen hiç böyle demezdin. Ne oldu sana Berkcan? Allah. Aa. Ay, bu koku ne? Sortladın mı? Ay dur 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 dur. Ay, bir de su yapıyorsun, iğrenç. Ay, sen niye yıkadın onu? Ay. Tamam ya. Şuralar. Aa, duman çıkıyor. Allahu Ekber. Adam. Ne oldu? Duman çıkıyor. Su döküyorsun çünkü de ondan. Manyak. Allah'ım tavuk yap hadi. Ey ey hadi. Ama her şeyi ben yiyeceğim şimdiden söylüyorum sana. Bak yine <laughs> yapıp duruyorsun, yeter artık. Tamam tamam. Keki. Tamam. <laughs> Ben yapıp geliyorum ama. Bence de tabağa koy öyle. İki tavuk mu? Hayır, bir tavuk. Oo, zayıfmış bayağı da. <laughs> Ne dedin? Yok, bir şey demedim. İçecek romantikçe bir şeyler içelim. Tamam. En son içecek içeceğiz yalnız. Ah, tavuk hazır, tavuk hazır, tavuk hazır. Buyurun. Ben su içeyim hemen. Oh. <laughs> Başlıyor romantikler. Tövbe ya. Sonra başka bir şey içeceğiz. Ne oldu bu adama ya? Tövbe ya. Bak sana az verdim. Çünkü az içerler. Ne yapıyorsun ya? Öf. Romantikçe ortada içilir. Ey ben de biraz içtim. Bitirdi bu. Adam bitirdi. Şuna bak ya. Şuna bak, adam bitirdi. Biraz romantikçe konuşalım. Ne yapıyorsun bu aralar? Görüyorsun. Neyi?
Bu adam beni değiştirecek. Vallahi değiştirecek. Bismillah diyeceğim bak şimdi. Romantikçe olmayacak bak. Tamam tamam ya, kızma. Niye kızdın ya? Bak ne güzel manzara var. Manzaranın karşısında içiyoruz. Gel ben sana manzarayı göstereceğim, gel. Masada içilmez romantikçe şeyler. Manzaraya bakarak içilir. Bir de masada güzel bir masa olması lazım. Bu ne? Sofra bezi masası ya. Neyse içiyorum ben. Ah, şunu şuraya koyuyorum. Ben içiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yine mi katacaksın? Evet. Allah Allah Allah. Aa. İlk sözü ümmet. O güzel ses nereden geliyor? 571'de bir güneş doğdu. Kim söylüyor acaba onu? Ben tövbe ya. Neyse ben yine içiyorum ama az içeceğim. Yeah, benimkinden işte. Artık o senin oldu, bu benim oldu. <laughs> Ya öf. Bir de içeceğim sandım. He, no, he, şey içerim. Neyse. Ne he içerim. Ne? Yok bir şey. İçtim, hadi ne yapacaksın şimdi? <laughs> Şimdi gel. Allah'ım ne yapıyor ya bu? Gel gel bir şey yapacağım. Şimdi sana bir şey yapacağım. Bu kızlar bak oğlum var ya. Ya ne alaka? Üf, oyun oynayacağız. Ya çocuk muyuz biz? Galiba evet. Ya ben oynamayacağım. Yeter artık. Ey ey. Bak şu çamaşırları yıkıyorum. Sen de yerleri temizliyorsun hemen. Tamam ya. Ne kızıyorsun? 100 tane şey yapıyorum burada ya. Biraz da sen işime yara. Tamam. Allah'ım ya. Ne oldu bu kadına ya? Ne oldu? Allah'ım. Tamam temizledim. Aferin, şimdi bunlara koymama yardım et. Sen de bir günlük. Sen romantikçe şeyler istedin ya. Sen de evi temizliyorsun. Tamam mı? Ne? Evi temizleyemem ama ben. Temizliyorsun canım benim. <sighs> İstediğini yapacaktı. Hadi. Sadece banyoyu temizleyeceksin bak. Tamam yapacağım.
Allah. Hadi temizle. Sadece burayı temizliyorsun. Tamam ya. Ben çocuk odasındayım canım benim. Manzarayı izliyorum. Uf, uf. Koltukta zıplaya zıplaya hatta. Allah'ım bütün iş bana kaldı. Allah'ım ya keşke böyle bir şey demeseydim. Evi temizleyeceği belliydi zaten. Seni duyuyorum. Duy. Bak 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 bana ne diyor? Öyle demeyecektin. Sopa gelir, terlik gelir, ayakkabı gelir yüzüne. Tamam. Bak yapıyorsun ama. Tamam yapıyorum ya. Ev temizletme kaldı değil mi bir de? Eman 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 eman. Sadece buralar. Ne? Koltuğun üstüne çıktım o yüzden. Al işte. Her yer mi? Evet canım benim. Ne bekliyordun? Hiçbir şey. Ama olacağı oldu. Her yeri temizle temizle temizle. Temizleme işi hep çocuk adam da olacak. 5, 5, 5, 5, 5, 5. Yerleri sil. Siliyorum. Allah. Bitti. Çok yoruldum. Hadi gel salona o zaman. Tamam. Ah başım döndü ya. Allah Allah. Şunu yakalım. Hava zaten çok sıcak. Şimdi ah. <laughs> Arkadaşlar Defne ve Eren gelir. Ay şunu kapatalım. Ay çok güzel bir gündü. Anne geldik. Sınav sonuçları kaç? Anne benimki her zaman gibi 100. Aferin benim kızıma. Hatta sana istediğin şey yapacağız. O kitapları koyabiliriz. Hatta. Sen kaç aldın? Anne baba 36 aldım ben. Ne? Sınav sonuçlarında 36 alınır mı? Bak şu kıza ne güzel 100 alıyor. Ay canım kızım benim. Ay baba çok güzel değil mi? Şuna bak. Ay çok güzel yazım var. Bak şöyle bakarak kalemle yazdım. Ay maşallah benim kızıma. Kızım. Galiba yarın abinle tek kalıyorsun. Ne? Ay bismillahirrahmanirrahim. Beni tek bırakmayın ama.
Maalesef kızım. Biz tam olarak bizim işimiz çıktı. Yağmur'la, Hürriye ile, babamla, annemle yani. Sonra karımla, yani Büşra'yla, sonra hayvanlar kalıyor ama siz evde kalıyorsunuz. Hayvanlar ile siz kalıyorsunuz. Aa, neyse boşver. Ay kızım ben sana istediğini yapacağım. Şimdi o kitapları koyup gelsen ben bununla konuşacağım. Ne yapacak ki abime, neyse. Çalıştığım iyi oldu. Çünkü çalışmak acayip güzel bir şeymiş. Kızım bir şey diyeceğim bu arada. Sana çikolata ile kurabiyeler vereceğim. Hepsi tabak. Oo. <laughs> Anne çok teşekkürler valla. Bir tane ama çikolata tamam. Bu kurabiyelerin hepsi senin ama. Of, hepsini mi yiyeceğim kurabiyelerden? Evet tabii ki de en sevdiğin bir de portakal suyu. Portakal suyu mu? Ay anne. Kızım ya canım çekti, özür dilerim. <laughs> Tamam bir şey yok, bir şey yok. Ben yiyeyim mi onu? Sen de ye. En sevdiğinden. Çok güzel. Gel bakalım sana portakal suyu yapacağım. Beslenmeni yedin değil mi? Evet anne yedim. Tamam. Doluyor mu bakalım gel. <laughs> Bayağı doluyor. Neyse. Hazır mı? Evet kızım sen yiyebilirsin. Hatta ben sana telefon getireyim onu izle. Anne hiç zahmet etmeyeydi. Bu kitap telefona dönüşebiliyor tatlım. Sen bunu izlersin. Telefona dönüş. Aa, dönüştü. <laughs> Tamam. Oldu mu? Oldu. <laughs> Oğlum bak. Hep ders çalışıyorsun. Tamam mı? Tamam mı bak? Hep ders çalışıyorsun. Allah bismillah. Hep ders çalışacaksın. Oyun bile oynamayacaksın. Diğer sınavından 100 görürsen bir şey yaptırmam. Aynı senin gibi orada çikolata ve kurabiyeler veririm. Ya tamam ya çalışacağım. Aslında çalışmayacağım. Ne? Bir şey demedim, bir şey demedim. İyi. Çabuk ders çalışsan. Babası sen şuna bak. Tamam. Ders çalışsın. Ya tamam tamam. Bilgisayardan bakayım bari. Hayır. Kendin çalışacaksın. Ben notlar doğru mu diye bakacağım. Tamam mı? Tamam mı? Bak. Hele bir yanlışını göreyim. Anında döverim. Tamam tamam tamam. Aa, vallahi yapacağım. Söz veriyorum söz. Büyük kitaplardan başla. Kızım hepsini bitirmiş zaten. Sen mi bitiremeyeceksin? Kocaman adamsın. Hadi.
Bak doğru değil mi? Hepsi yanlış be. Daha çok çalış. Tamam. Karşında kaç tane kitap var sen biliyor musun? Kaç tane? Bunların hepsi kızımın ama bu dörtler senin. Tamam mı? Karşında tam olarak... Dur ben hatta kitapları koyayım şimdiden. Sen çalışacaksın hepsini. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Hadi. Ya tamam Allah aşkına. O kitaplar ne? Kitapları sorma. Yap çalış. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam çalışıyorum. Çabuk. Işık göster de yap. Tamam. Bitirememiş hala. Akşam oldu hala bitiremedim mi? Hadi yap. Tamam. <laughs> Allah'ım ya. Sus ağlama. Sen koca adam oldun. Hele bir yanlışını göreyim. Seni döverim anında. Tamam ya doğru yapacağım. Kesin kesin inşallah yaparsın da. Ya üf, abime ne yapıyordur acaba? Yukarıdan çok bağırma sesleri geliyor ama. Neyse ben çikolatamı yiyeyim. En son onu yiyeceğim o zaman. Çikolata var. Allah bu da var. Ay telefon çok güzel ya. Ben bulaşıkları yıkayacağım. Hey kızım hiç zahmet etme. Ben sana yıkarım. Anne ikimiz yıkayalım o zaman. Olur kızım. Sen bulaşık yıkatmayı öğretirim sana. Aa, bulaşık yıkamak hayalimdi. Tamam. Ben şunu bir içeyim. Dur. Kitaba dönüş. Dönüştü. Tamam. Tamam. Tamam kitaba dönüştü. Ay, şimdi bu tabakların hepsini yıkayacağız. İkimiz de. Tamam mı kızım? Tamam. Bardaklar zaten temiz. Yarın bardakları öğretirim gitmeden. Hadi bakalım şimdi yıkamaya başla sen şimdiden. Tamam. Şöyle mi yıkanıyor? Buna suya tutuyorsun sonra köpürtüyorsun. Aynen öyle. Hemen öğrendim. Tamam. Hı. Bunların sonra da kurumasını bekliyoruz. Hatta direkt buradan yapsak. Yok kızım şimdi bulaşık yıkatmayı öğretiyorum sadece sana. Aslında orayı da kullanıyorum. Dur iki tane iki tane başlayacağım ya ben. Oo bak da. Bak daha neler. <laughs> Oo oldu. Allah şunları kapat. Heh. Oh, yıka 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 yıka. Tamam. Oldu. Aferin kızım seninle gurur duyuyorum. Anne. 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 Annem. Annem. Şu evi temizleyelim dur. Tamam ikimiz temizleyelim. La la la. Temizledik değil mi? <laughs> İstediğin gibi oynarsın. Yok anne, ben kitap okuyacağım. Kızım kitapların hepsi bitti ama. Aa doğru, hepsini bitirdim, o yüzden oyun benim galiba. Onlar kızım. Şuna bak, bir kitabı hala bitiremedi. Ne oldu, bitirdi mi? Bir kitabı bile 2 dakikayı bitiremedi. Bismillah diyorum ve tokat atacağım. Aa, ne yapıyorsun, kızardı. Aa, bismillah. Ne yapıyorsun anne ya, kızardı. Bir tane kitabı nasıl bitiremedin? Daha önünde daha çok kitap var. Önünde kaç var biliyor musun? 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane önünde kitap var. Sen hala bir tane kitap bitiremedin mi? Önündeki de 9. Vallahi bir şey demiyorum bu çocuğa. Bir şey demiyorum. Yarın yaptığını yapar artık. Anne ben resim çizebilir miyim? Tamam kızım sen çiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ben o sesi duymayayım anneciğim, ben gideyim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Allah çizdim şurada olur. Anne ben Hello Kitty çizeyim. Hello Kitty çizilmez kızım. Neyse ben çiçek çizeyim dur bir tane buraya. Ay çok güzel oluyor kızım. Gerçekte daha güzel ama şimdiden böyle çiziyorum. Abim biraz resim öğrensin diye. Resim dersi var ya. Ha, anladım kızım. Söylediğin için sağ ol. Çünkü çocuğa döveceğim. Bismillah. Hadi. Neyse yarına yapsın. Hele bir yapsın göreceğim. Göreceğim onu. Onu göreceğim. Ya yapılmayı göreceğim o. Yapılmayı göreceğim. Anladın mı? Anladım anladım anne. Anne. Annem. Annem diye beni yapamazsın. Yürü. Allah'ım ya. Koş şunu şuraya. Git uyuyorsun. Yukarıya değil. Anne ben oyuncağımı alacağım. Tamam güzel kızım benim. Dur. Tamam. <laughs> Ay ne güzel de resim çizmişler. Gerçekte daha güzel galiba. Bak o içme ne olur bitsin. Tamam. Anne hiç ağlamadı değil mi? Evet hiç ağlamadı yavrum. Evet. Tamam ben şimdi o bebeği alacağım. Yerine götüreceğim. Kedi köpekler siz burada uyuyorsunuz. Burada uyuyorsunuz siz. Sıcaklığı da arttırayım. Hava çok soğuk değil mi zaten?
Siz de uyuyun anneciğim, babacığım. Tamam, biz uyuduk. Ah. Bakalım sıra bizde. Kızım artık bu oyuncağı mı seviyorsun? Evet, sonra başka. Başka başka. Sıkıldığında başka alıyorsun değil mi? Evet. Altıma yaptım galiba. Altına mı yaptın? <laughs> Altına mı yaptın yadır? Dur şu tuvalete git. Değiştirdim pantolonunu, hadi gel. Tamam. Şimdi al bakalım biberonunu ben şimdiden içeyim. Hemen uyudu. <laughs> Yapma yapma. Hayır onu yapma sakın, normal uyu. Tamam. Zil çalıyor, bırak. Hayır ben burada uyuyacağım. Aynı yer. Saz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Şimdi de bu bay bay demek <laughs> arkadaşlar. Size bay bay yapıyorum. Bay bay.